O senelerdeki magazin basınını falan soracağız. Yani şimdi o zaman magazin ağırlıklı olarak başımıza, yani daha doğrusu başınıza belaymış gibi görünüyor.
Evet, evet.
Şimdi de sosyal medya benzer konuma yerleşmiş gibi diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Mesela o zaman bu kadar zorbalık var mıydı? Çünkü sosyal medyada ciddi bir zorbalık görüyoruz. Özellikle ünlülere karşı uygulanan. Hani o dönemde bu kadar sert yaşıyor muydu insanlar?
O zaman da vardı. Yani o zaman da acıtıcı yorumlar, yani böyle sert yazılar falan vardı.
Hı hı.
Ama tabii ki sonuç olarak ortada bir kurum vardı. O kurumun editörü vardı. Hani bir muhatap vardı aslında. Şimdi geldiğimiz noktada herkes medya.
Hı hı.
Herkesin sonuçta, üstelik de çoğunun nickname'lerle, hani bu klavye delikanlılığı dediğimiz e, tarzla tabii çok daha m, önüne geçilemez bir şey.
Anonim hesaplar. Hı, delikanlısı denilen.
E, daha acıtıcı ama o zaman bu zaman mı hani kıyaslayamam yani o zaman da şeydi, şimdi daha çok tabii hani.
Hı hı.